Merhaba hanımlar. Ben bugün size altıgen hırkamı tarif edeceğim. Dükkanımda da bu hırkam çok güzel gidiyor. Çok da güzel bir model. İsterseniz kapşonlu örebilirsiniz, cepli örebilirsiniz, püsküllü örebilirsiniz. Ben püsküllüsünü de ördüm. Çok güzel oldu. Size de tavsiye ederim. Bunun için şu göbekten başlıyoruz. Şimdi hemen başlayacağım. Malzemelerimiz 2,5 numara tığ. Bunun için mercan sport olabilir ya da perlin olabilir, bambu olabilir. Her tür ipliği tavsiye ederim yani. Hepsi de güzel olur. Yalnızca kabarmasın yeterli. Şimdi 6 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve bunu birleştireceğiz. Bir de birleştirebileydik. <laughs> 2, 3, 4. Başına 2 kere doluyoruz. Buraya dörtlü çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bir zincir çekiyoruz. 2, 3, 4. 1, Bu şekilde. Zinciriniz yetmezse, hani sizin eliniz sıkı olabilir. Sıkıysa eğer aralarına 2 zincir çekebilirsiniz. Öyle de güzel oluyor. Gibi 11 tane trabzanını yaptıktan sonra bunu birleştiriyorum. Bu da 12.sinin yeri oluyor. Şöyle. Sonra yine 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve bu trabzanların içine gördüğünüz gibi bu ikincisi. Şimdi 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Başına 2 doluyorum. Köşe yapacağız. Bunun için 6 tane köşemiz olacak. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Arada bir tane trabzan atladım ve ikincisine ortasına battım. Gördüğünüz gibi yine 4 tane trabzan yaptım. Buraya tekrardan bir köşe daha yapacağız. 1, 2, 3, 4. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak öreceğiz. Sıkı değil.
2, 3, 4. Son köşemizi de yapacağız şimdi. Yalnız ben bunu şöyle söyleyeyim, 12 tane trabzanımız olacaktı. Bir altta 11 yapmışım. Neyse, önemli değil. Bunu şurada kaybedeceğim. Bu tür hatalara da artık maruz görün. Siz 12 yaparsınız altındakini. Üstüne devam edersiniz. Hatamı da söyleyeyim. Daha sonra demeyin ki siz orada böyle vermişsiniz. Son trabzanımızı yapıyoruz. Köşelerimiz bitti. 1, 2, 3, 4. Bir eksik yapmışız orayı. Sonra burayı sık iğne ile şöyle şöyle orta köşeye geliyoruz. 1, 2, 3, 4 oldu. Şimdi tekrar köşe yapacağız. Pardon, pardon. Yanlış yaptık burayı. 1, 2, 3, 4. Bunun gibi 18 sıra yapacağız toplamda. Yine söyleyeceğim. 1, 2, 3, 4 zincirimizi çektik. Artık genişlemeye başlıyor motifimiz. Yine aynı şekilde yanımızdaki trabzana batıyoruz. Ortasından bir tane çıkartıyoruz ve iki zincir çekiyoruz. Tekrardan bir kere daha başına iki doladıktan sonra yine 4'te çıkıyoruz. Aynı şekilde bir köşe daha yapıyoruz. Görüyorsunuz. Bu dörtlü köşelerimiz oluyor. Bunlar da artma yerlerimiz oluyor artık. 1, 2, 3, 4. Çok nefis oluyor. İsterseniz elbiseyle giyin, isterseniz içinize bir atletle yazın giyin. İsterseniz baharlık giyin. Gençlere de çok güzel. Orta yaşlara da çok güzel. Çok yakışan bir ceket oluyor. İster kısasını örersiniz dediğim gibi. Evet. Sıramızın sonuna geldik yine. Şimdi yine 4 tane zincirimizi çekiyoruz. 3, 4. 4 zincirimizi çektikten sonra yine birleştiriyoruz. Bakın birleşim yerlerini genellikle ben birleştirdikten sonra burayı bir sık iğne, sonra tekrar sık iğne. Yalnız dikkat ediyorsanız ben tığımı şu şekilde alıp şunu yapmıyorum. Tığ işi örenlerde genellikle şu sıkılama işini yapıyorlar. O da tabii ki örgüyü sertleştiriyor. Sertleştirmeden yumuşak öreceksiniz.
1, 2, 3, 4. Zincirimizi çektik ve yine köşemize devam ediyoruz. Yalnız bu kez şu şekilde bakın 2, 3, 4 bunu yaptık. Bu köşemiz yine oldu. Şimdi yine artım yerine geldik. Yalnız farklı bir nokta yapacağız. Bakın 1, 2, 3, 4 yapıyoruz. Başını almadan sık iğne ile şu şekilde alıyoruz. Gördünüz mü? Şimdi tekrardan 1, 2, 3, 4. Başını alıyorsunuz. 2 tane doluyorsunuz yine. Şu gördüğünüz trabzanızın içine batıyorsunuz. 2, 3, 4. Tekrar 2 zincir. Tekrar trabzan ve tekrar 4 zincir. 2, 3, 4. Buraya batıyoruz. 1, 2, 3, 4. Gördünüz mü? Yani örümceğin zincirli halini yapıyoruz buraya. Tekrardan köşemizin ortasına batıyoruz ve yine buraya köşe yapıyoruz. Ben size bir kere daha göstereyim burayı. Bunun kademe kademe hepsini size teker teker göstereceğim. Çünkü uzun bir sürede imkansız bunu çekmemiz. Gördüğünüz gibi başını alıyorsunuz. Bu şekilde 4'te çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4. Şu işlem bu. Evet hanımlar. Burayı da gördünüz. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi bu sıramızın da sonuna geldik. Evet, tekrardan burayı birleştiriyoruz. Sık iğne ile buraya çıkıyoruz. Ve gördüğünüz gibi 2, 3, 4 başına 2 kere doluyoruz. Sonra bunu aldık. Şimdi tekrardan bu köşemiz farklı olacak bakın. Buradan 4. sıradan sonraki köşemiz farklı olacak. 1 zincir çekiyoruz, 2 doluyoruz, atıyoruz. 3 tane oldu. Bir zincir çekiyoruz. Şu şekilde. Evet. Bir zincir. 4'te çıkıyoruz. Tekrar bir zincir. Yine 4'te çıkıyoruz.
Tekrar bir zincir. Yine 4'te çıkıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi şurası. Burada tam 8 tane olacak. Biz de 2, 4, 6, 7 ve 8.'yi yapıyoruz. 8 tane yaptıktan sonra tekrardan 1, 2, 3, 4 zincir. Orta göbeğe yine batıyoruz. Bakın battığım yer trabzanın ortası, ikinci trabzanın hemen ortası. Tekrardan 2 zincir çekiyoruz buraya ve yine 4'te çıkıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4 başını alıyoruz ve buraya bu sıramız tamamen bu şekilde geçecek. Yine köşelerde 8 tane yapıyoruz. 2. Bu bizim 5. sıramız. Normalde 5. sıradan sonra, yani 5. sıradan sonra işlemimiz aynı işlem. Bir alttaki bir üstteki işlemi yapıyoruz. Onun dışında başka bir işlem yok. Ve şimdi diğer sıramıza geldik. Şimdi 4 zincirimizi çektikten sonra tekrardan sık iğne ve ortadan başlıyoruz yine buradan. Başından direkt gördüğünüz gibi. Şimdi 4 zincirimizi yine çekiyoruz. Çektik. Buraya 2 tane trabzan yaptık. 2, 3, 4 zincir çekiyoruz ve ikincisine batıyoruz. Bu şekilde. 3, 4. Yine 4 zincir çekiyoruz ve hemen dibindekine batıyoruz. İşte püf noktamızın birisi de burası. Diyeceksiniz bu ne kadar karışık model. Aslında öyle değil. Normalde evet. Bu köşemiz oldu gördüğünüz gibi. Tekrardan 4 zincir çekiyoruz. Video çekerken kızım da gülüyor ben karışık değil deyince. <laughs> 2, 3, 4 zincir. Ondan sonra yine bu şekilde Evet hanımlar. Bundan sonraki yapacağımız işlem hep bir sıra bundan, bir sıra bundan yapacağız. Çok basit aslında. Ben bir tane daha göstereyim size yakından olarak da. Şimdi 4 zincirimizi çektik. Evet. Bu kez yine bu şekilde sık iğne ile dibine battık. Yine 4 zincirimizi çektik. Bu trabzonların üstüne aynı şekilde trabzon yapıyoruz. 2 zincir. Yani beni zaten takip ederseniz rahatlıkla bu hırkanın üstesinden gelebilirsiniz. 2, 3, 4. Bakın. Sonra yine başını almadan sık iğne şeklinde bu 4 zincirimizin ortasına batıyoruz ve tekrar 4 zincir ve yine tekrar köşelerimiz geliyor. Zaten bu çoğalma işlemi köşelerden ibaret biliyorsunuz ki. Evet, bunu ben size bir kere daha göstereyim. Sonra bir tane atlıyoruz ve tekrar yine ortasına diyeceksiniz. Çok hızlı örüyorsunuz her zamanki gibi. Ama önemli yerlerinde elimden geldiği kadar biliyorsunuz ki yavaş örmeye gayret ediyorum ve tek tek de gösteriyorum. Zaten tığ işi bilen insan bunu hani bakarak da yapabilir. Bilmeyenlere de yine elimden geldiği kadar naçizane göstermeye çalıştım arkadaşlar. Bu bunun ilk videosu olacak. Bunu birkaç parçada atmaya çalışacağız. Çünkü hırka olduğu için uzun bir hırka tek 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 parça halinde gösteremeyeceğiz. Evet, gördünüz. Normalde 1, 2, 3, 4, 5, 6. sıradan sonra işlem bir 5'teki gibi bir 6'daki gibi gidiyor. Bunu buraya kadar anladık inşallah. Ve bunun gibi şöyle bakın. Ben bu diğer parçasını yaptım ki rahat hani gösterebileyim diye. Böyle bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 sıramız olacak. Bu sırayı tamamladıktan sonraki zaten ondan sonra şöyle bakın. Hırkamızın bunun da ipi kopmamış gördüğünüz gibi birleştireceğiz çünkü. Hırkamızın şu şekilde yarısı oluşmuş oluyor. Teşekkürler.